Arkadaşlar, ben Kaldı. Bugün oynadığımız e, araba oyununda uçak aldım. Gördüğünüz gibi yüz bin liralık bir uçak. O kadar kötü değil aslında ama güzel bir uçak bayağı yani. Ne kadar bastığını da bilmiyorum. Şöyle bir tane de motor var. O kadar şu anlık. Ben şimdi bir ineyim şöyle. Uçağım yani şeyli, neyle uçak derlerdi? Pervaneli uçak olsa da iyi bu uçak. Aşağıdan biri mi geliyordu şurada? Bakayım. Her şey buradan nokta gibi görünüyor. Desem lan ne diyorsun dersiniz ama biraz çıkalım. Çık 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 çık. Ama ben şimdi desem her şey nokta gibi görünüyor diye, o zaman da eshabi dersiniz. Şimdi şu plaja gitsek, şuradaki plaja gitsek topun nerede olduğunu anlayabilir misiniz? Neyse ben artık iniyorum. Allah rahmet eylesin. Direkt düşüyoruz. Luna Park'a doğru gidiyoruz. Bir kere binmeden bırakmam. Bir kere binmeden bırakmam. İniyorum. Abo. Uçak fena takla attı. Üf, bir dakika dur be. Allah Allah. Çalıştır lan şunu. Bir kolu falan mı var diyeceğim. Kolu da yok. Aman. Ben uçağıma bineceğim. Neyse uçağa binme. İlk önce motoru gösterelim. Motor değil, bisiklet bu yani. <laughs> Neyse. Gidiyoruz. Vın. En fazla yüz yirmi ile gidiyor bu da. Çok bir şey değil. Ama <laughs> ben şimdi bir şeytanlık yapmaz mıyım? Şimdi ben bunu çıkarayım. Şimdi ben bununla adamları deli edeceğim. Dur. Lan.
Kalkışlar biraz sıkıntılı geçiyor. Şimdi bakalım bir şuradan kuş bakışı. Kimler var? Kimler var? Ee, bütün sülale. <laughs> Nerede? Kim? Her, hiç herkes, hiç herkes, hiç herkes lan. Bir dakika, şimdi burada insem. Wow! Lan lan lan. Lan yuvar, yuvarlandı. Oraya yürüyerek gitmeyeceğim tabii ki. Lan şimdiden tövbe. Direkt son hızlarda çıkıyoruz. Lan! Kaçla gidiyoruz acaba? üç yüz var mıdır? Ev var aşağıda. Uçak yarışlarına katılacağım, dur. İnelim ilk önce. Lan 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 lan. Dış görünüşünü değiştirelim. Boya. Boya. Boyası ne olsun? Kırmızı güzel. Siyah. Siyah daha iyi durdu. Nasıl alınıyor lan? Tamam, boya rengini yapalım. Boya böyle mi oldu? Ay! Şey, ne uçağıydı? Aa, aklıma gelmedi. Ne uçağıydı lan? Bunun adı. Per, e, asker uçaklarına benzedi. Ama ben şimdi şuradan bir çıkayım. Abo, ben oraya gidene kadar. Gel bakalım mini motor. Mini motor, mini motor. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Yüzmem ki derede. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Hop, şu bir. Biraz geri yapalım.
Bum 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 bum. Lan bir bitsin artık şu yarış. Arkadaşlar benim bu yarışta en kötü yaptığım şey ya şu aşağıyla yukarının yerlerini karıştırmıyorum. En başta aş sabah e, sabah diyorum. Yukarı yerine akşam yapıyorum. Yanlışlıkla ondan biraz. Hadi bitiyor galiba. Bitti. Kaç T L? beş bin kaç? beş bin kaç? Göremedim. Bizim bu şeye ne oldu? Hadi. Hay Allah'ım ya. Sen boşuna dön. Boing. on, dokuz, sekiz, yedi. Ne oluyor lan? Ha, yine aynı şeymiş. Ya işte. Hayır. Ya oyun yapma ya. Of. Bu ne Allah aşkına ya. Bu kaç liraya satılıyor? Bu minnoş. yirmi dokuz bin mi? Satsam kırk bin olur. Ona da bir araba alırım. Sat, evet sat. Şimdi bayiye gir diyeceğim. Gemi. Şunu alalım. Al al al. Tamam. Çık bayiden. Şimdi benim denizli, menizli bir yer bulmam lazım. Şimdi birazcık yükselelim denizli bir yere. Şurada deniz var. Um, ama çok büyük değil. Bu göl direkt ama olur ya. İha! Vıt. Ama buraya girsem çıkabilir miyim? <laughs> Bizim şey yüzüyor. Haydi haydi kardeşim haydi. Haydi Mahmut. Tamam abi. Aha. Bu ne kadar hızlı lan Mahmut, senin yapacağın işi. Mahmut.
Lan Mahmut seni var ya. Öldürürüm oğlum. Bari burada adam gibi bir iş yap. Heh. Hızlı da değil, yavaş da değil yani, iyi. Beydi, be, beydim, beğendim. Bir dakika, ben bir daha bir çıkayım şundan. Bayiye gir. Yine şey iki yüz elli bine var. Bir de dört yüz bine var. Ama bunlar çok pahalı oğlum ya. Ben bunu aldığıma şükredeyim yani. Diğerleri çok pahalıymış. Şuradan çıkalım. Alalım, binelim. Gidelim ya. Lan. Hay Allah'ım, bir şey ilk şeye binişimde neydi lan bunun adı? Hmm, arkadaşlar bunun ismini hatırlayanlar yorumlara yazsın. Jet ski miydi, öyle bir şeydi herhalde ya. Haydi. Bari seksen ol. seksen M P hız görmek istiyorum. Uh. Şimdi ben buradan çıkayım. En iyisi. Daha büyük, daha geniş bir şeye gideyim, adını unuttum. Denize. Şimdi kuş bakışı görün. O, bu uzay. Bu, bunda o kadar hızlı yapamadıysak şuradan şöyle in. İn in in. Tamam, hesaplamam biraz yanılmış ama hesaplamam yanılmış. Allah belasını versin böyle iş. Hadi. Hoppa. Hadi oğlum biraz hızlı Mahmut. Arkadaşlar Mahmut yürüyene kadar siz de bir beğenin. Mahmut bir kere doğru düzgün bir iş yap Mahmut.
Lağım değildir inşallah. Buraya da girdik de. Lan bu ne? Ne oluyor lan? Niye sürülmüyor lan? He yer mi? Dur şöyle biraz daha ayağımın girdiği burası olur herhalde. Olmuyor ya. Bu nasıl iş ya? Mahmut bin şuraya. Ya abi bin de Allah aşkına. Ne oldu lan? Hepinizi geçerim böyle. Ne oldu lan? He, ne oldu lan? Sen sus Mahmut. Abi bir kere ben ne oldu lan diyeyim. De lan. Ne oldu lan? Dedin, rahatladın mı? Hü. Hü. Baby Shark Mahmut. Baby Mahmut mut mumut mumut baby Mahmut mut mumut mumut baby Mahmut mut mumut mumut baby mut baby mama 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 mut. Bu ne lan? Baby mama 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 mut baby Mahmut ne lan? Baby mama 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 Mahmut Mahmut Shark. Mami shark duru duru Mahmut shark duru duru Mahmut shark duru duru Mahmut shark. Mahmut şuradan atla. Tamam abi. Ama ben oranın atlama için olduğunu sanmıyorum. Şimdi sanıyor mu? Evet. Hadi hadi biraz hızlı Mahmut. Ya bir jet ski gitmiyor. Her zaman bir bahane bulan Mahmut. Okula git. Okula niye geç kaldın diyoruz. Diyor ki evde çerez yiyordum. Filmim bitmedi. Bir gün okula gitmemek için şu bahaneyi uydurmuş arkadaşlar bizim keriz. Demiş ki annesine. Anne benim dişim kanıyor, okula gitmeyeceğim demiş. Annesi de dişine bakmış.
Biraz koklamış, oğlum sen ketçap sürmüşsün demiş. O da demiş ki va öyle miymiş demiş Mahmut da. Annesi de Mahmut'a şıllah diye yapıştırmış. Ve onun içinde Mahmut okula o gün geç kalmış. Neden böyle bir şey Mahmut yaptın Mahmut? Ya şimdi ben de Mahmut hastalığı var. Ha, şimdi yine bahane geliyor. Evet, Mahmut hastalığı nedir? Mahmut hastalığı Mahmutlarda olan bir şey. He, ne varmış? Şey, ismi Mahmut olan kişilere dayanamıyor. Hani ben de Mahmut'um ya. E o zaman ben de Baran olan kişilere dayanamayayım. Tövbe tövbe. Mahmut şuradan uç. Lan mal oradan uçulmuyor. Sen kime mal diyorsun Mahmut? Eşek, eşek benim teyzemin akrabaları bugün gelecek de onlara diyor. Mahmut. Ya Üf abi sana diyorum, senden keriz insan mı var bu dünyada? Oğlum şuradan bir geç la. Kim gelecek söyle Mahmut. Benim kuzenimin kuzeninin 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 kuzeni gelecekmiş. Mahmut. Siz ailede kaç kişisiniz? <laughs> Yani şimdi bizim aile orası karışık abi. Benim ee, amcam Muğlalı. Evet. Babam da Erzurumlu. Oğlum Muğla'yla Erzurum arasındaki yer farkı. Neyse Mahmut, ben sana bir şey söylemeyeceğim. Senin kerizliklerinle dolu hayatını. Yo, her gün kerizlik yapmıyorum abi. Hadi bir gün söyle o zaman. Mahmut niye konuşmuyorsun? Abi kerizlik yapmadığım bir gün hatırlıyor. <laughs> Ağaca çarpalım mı lan? <laughs> Gel lan buraya. Ağacın içinden geçtik. Ha, kim daha hızlı görelim bakalım. Ee, mal oradan geçecek. Ne oldu lan? Hakikaten ne oldu lan? Adam orada kaldı mı? Ha, tünelden geçiyor. Bir geç daha. Neyse ben de şu arabaların fiyatlarına bakayım. Bunu sat desek on dokuz bin. on dokuz bine satmam ben onu. Lan gerizekalı Mahmut. Niye bıraktın? Ya bir canım istedi. Bana ne? İster yaparım ister yapmam. Bu da sana ne?
Ee, bildiğim çok iyi eski bir arkadaşım var. O da doktor. Seni götüreyim mi Mahmut? Kimmiş? Tokat. Aa, okuyayım abi. Bak bu. Abi ne yaptın yani, ne yaptın şimdi? Ben seninle konuşmayacağım abi. Bu neymiş? Taşınabilir garaj. Bu ne? Para. Geç. Ben şimdi Mahmut'u öldürmedim mi? Dıt dırı dıt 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 dırı dıt lan. Ma ma Mam Ma Mahmut Mahmut öldü. Yarış yapalım mı he? Yarış yapalım mı? Ne oldu? Lan. Çık sen de artık. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Mahmut, bu videodan sonra seni dövdüm oğlum. Arkadaşlar yardım edin. Lan videoyu bitiremiyoruz. Anam. Lan. Video bitmiyor. Oğlum bitiş düğmesine basıyorum, bir dakika. Oyunu bitirdin.